Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih Kumbasar. Ee, yine çiftlikteyiz. Bugün Nuri Saltan kardeşimiz geldi. Kendisine yazdım. Dedim bugün bir gel. Burada sana bir çiftliğimizde ağırlayalım. Köpekleri merak ediyor. Bir yanlarına gireceğiz ilk önce.
Vallahi arkadaşlar hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Öncelikle selamünaleyküm Melih. Ee, arkadaşlar köpeklere az önce baktık da biraz köpekler sıkıntılı Melih'in.
Ya.
Ee, bakalım içeriye girebilecek miyiz, giremeyecek miyiz?
<laughs>
Aslında bu konu bayağı bir önemli.
Ya yok sal, saldır saldırmıyor.
Ya saldırıyorlar, sen içeri girelim diyorsun ama saldırıyorlar.
Şu an önlüğünü gördüğü için havlıyor.
<laughs>
Yavaş yavaş gidelim o tarafa doğru.
Yani halimiz de bu şekilde. Tavuklara bakacağız birazdan tekrardan. Bakalım içeride.
Ya hiç saldırması olmaz şimdi. Duman havlar. Herkes havlıyor ama içine girince duruyor hayvan.
Ya zaten senin ateşi şeyde görmüştük, Bursa İnegöl Festivali'nde.
Hiçbir şey yapmıyor. Abi o bir garip bir olay. Biz yarışmaya gittik. Ben orada Türkiye şampiyon oldu köpek. Siz gelmişsiniz, soru sormuşsunuz. Bana mesela hiç haberim yok.
Hatta ben orada gittim şeye, Melih'e şey sormuştum. Melih köpeğin satılık mı demiştim. İsmini falan bilmiyorum tabii o zamanlar. O zaman e, tanışmışlığımız yok.
Fotoğrafı var diyorsun da görmedim ben. Ya orada sordular.
Fotoğrafı vardı bende.
Birileri çekildi resim, onu da hatırlıyorum.
Aynen ben de çekildim orada resim. Ama birbirimizi hatırlamıyoruz.
Ben
Sonradan tanıştık YouTube üzerinden.
evet, ben yazdım Nuri'ye.
O da aynen.
Şimdi köpeklerin yanına gireceğiz. Bak havlıyor. Bakma havlamasını yani, öyle bir şey yok.
Vallahi abi <clears throat>
Ben direkt gireceğim şimdi yanına.
açıkçası ben köpekten korkarım.
Duman havlar bak, duman havlıyor. Çoban adam köpekten korkarım ya.
Abi abi tamam.
Ya havlam.
Abi nasıl gireceğim bu köpeğin yanında?
Ben gireceğim yanına şimdi, bekle.
Havlıyor yanında tamam da. Yani
Ben gireceğim, gel. Gel Duman. Gel Nuri.
Duman. Dur abi sen geç.
Gel abi, bir şey yapmaz diyorum sana ya. Gel.
Abi nasıl havlıyor ama bak şimdi gel diyorum da.
Aslanım. Abicim gelsene. Bir şey yapmaz.
Abi havlayıcı hırlayacak.
Lan, lan Duman adamcı değil bak, yaklaş oraya.
Duman. Oğlum.
Bir şey yapmaz diyorum sana.
Duman. Aslan.
Sen.
Ha sevdim valla.
Evet. O havlıyor abi, bekçi.
Duman.
Duman gel oğlum.
Duman.
Nuri bu Duman.
Valla çok güzel.
Tayfanın en inatçısı, gel sen.
Duman.
Aferin oğlum benim.
Şöyle seveyim de.
Ateş orada. Onların yanına gideceğiz.
Ha, ateşi görmüştük zaten Bursa İnegöl'de. Beyaz gördü beni Duman, ondan mı böyle tavuk kokusuna mı havlıyor?
O şimdi <laughs>
Dur Duman oğlum. Oğlum Duman.
abi anlamıyor Beyaz Bey.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten ilk görüldüğünde böyle e, bayağı bir sert köpek gibi duruyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Heh?
Havladı falan böyle ama aslında öyle bir özelliği yokmuş.
Yok yok. Hiç öyle özelliği yok Allah'tan. Burada şimdi çocuklar falan var. O yüzden hiç böyle yetiştirmedik köpekleri.
Aynen.
Çok sakinler böyle. Yabancı.
Bunlar malaklı mı? Kangal mı?
Bu Anadolu çoban köpeği.
Anadolu, Anadolu çoban köpeği.
Aha. Bunlar Anadolu çoban köpeği diye geçiyor. Ya bizim camiada biraz şey biliyor musun Nuri? Ne, nasıl diyeyim? Yok o bu şu. Her gün bir kavga ediyorlar. Bir buçuk yıldır kangal tarafı yapılmadı yani.
Evet. Peki e, Dumanı küçüklükten mi yetiştirdin yoksa
Garip. Tabii abi kırk beş günlük. Ben bunlara kırk beş gün benim evde baktım çatıda.
kırk beş gün evde baktın?
kırk beş gün çatıda baktım bunlara. Sonra çiftliğe getirdik. Duman gel oğlum gel.
Arkadaşlar görüntü olarak bayağı bir kocaman Duman.
Evet.
Dişimiz de aynı. Yalnız bunlar beni değil de seni, seni değil de beni daha çok sevmişe benziyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya Duman bak sen öyle demin. Yeter ki sev Duman'ı.
Aynen.
Şimdi bunun ayakları birazcık bozuk. Bu yeni geldi bu. Ne yapıyorsun oğlum? Bu yeni geldi.
Bunu bana Ramazan kardeşim verdi, hediye etti.
Dişiyi yeni aldın.
Dişiyi yeni aldım, hediye etti bana.
Nereden geldi dişi?
Bu İstanbul'dan bana hediye ettiler bunu.
Güzel dişi.
Dişi çok güzel, çok güzel bir dişi.
Maşallah var valla.
Yani biraz kilo alması da sıkıntı vardı. Ee, üç aydır falan tavukla beslemişler. Biraz hayvanın paraziti vardı.
Evet.
Bu görebileceğin en inatçı köpek bak. Bu çok zeki ve her gün kaçıyor bunlar.
<laughs>
İkisi özellikle garipler yani.
Duman.
Bu seksen yedi santim falan geliyor.
seksen yedi santim.
Tabii. Bunun boyu dikelmeden.
Hiç koyun gördün mü bunlar?
Yok hiç, hiç görmedi, görmedi.
Çoban köpeği olarak kullanılmadı değil mi?
Bunları böyle süs köpeği gibi burada besliyoruz mamalarla.
<laughs> Peki diğerlerinde, diğerlerinde var mı bir adamcılık?
Hiçbir şey yok. Hiç ikisinde de yok.
Ateşte de yok, diğerinde de yok değil mi?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ya adamcı yetiştirmedik bunları çocuklarla bir şeylerle.
Evet.
Bir de onların yanına gelelim.
Yani Duman aslında çok sallı ve boylu bir köpek ya.
Duman ayakları şey olmasa köpeğin.
Aynen. Bir o kadar daha gösterecek yani.
Yani köpek botum var falan dik durmuyor bir de, bir şey görmedi çünkü.
Evet. Bunlar birbirlerine kavga yapmasınlar değil mi?
Nuri hızlı girelim burada. Bunlar birbirine sarıyor çünkü o yüzden. Dişiler sarıyor. Açtım girelim abi.
Oo, Ateş benim idealim.
Şimdi ateşin biraz nazar değdi biz ateşe.
Ateş. Ateş diğerinden daha sanki biraz boylu.
Ateş daha uzun. Ateş daha uzun.
Arkadaşlar festivalde, Bursa İnegöl Festivali'nde birinci olmuştu ve Melih'e ben bu köpeği sormuştum.
Birinci olmuştu bu.
Kendisini ben hatırlamıyorum. O da beni hatırlamıyor ama ben köpeği hatırladım. Ee, köpek satılık mı kardeşim demiştim.
Bunun tasması da hatta kırmızı bir tasması var.
Aslan.
Tasmasını bulamadım, göremedim ama.
Aslan. Bunu ne zaman aldın Melih?
Abi bu aynı.
Ateşi?
Bunları ben bir on sekiz on yedi aylıktan beri, on yedi aylıklar yani iki ay kırk beş günlükte aldım bunları ben.
kırk beş günlükken aldın.
Aha.
Bu yanımızdakini?
O da aynı. O bundan yirmi gün daha genç. Daha küçük.
Evet. Bunlar hep birlikte büyüdüler o zaman burada.
Tabii bunlar beraber büyüdü. Yeni dişi sonradan geldi.
Peki Ateş malaklı mı? O da mı Anadolu çoban köpeği?
Bu da ikisi de aynı. Kardeşler dumanla.
Şşt, dur.
Oynayacaklar şimdi seninle.
Oynayacaklar. Ama biraz fazla büyük olduğundan dolayı oynarken <laughs> dur oğlum. <laughs> Aynen.
Ya bunlar aşırı insancı. Çok şeyler o konuda. Bak şimdi sarıyor ona.
Dumanla peki ikisi birbirine anlaşabiliyor mu? Ateş ile duman.
Anlaşıyorlar ama ne zaman bunları bir, bir aydır ayırdım o zamandan beri şey oldular.
Sıkıntıya giriyorlar değil mi?
Tabii.
Sıkıntı yapıyorlar.
Ateş!
Hani Ateş gerçekten çok sallı, boylu maşallah.
Gel. Gel buraya.
Daha da on beş aylık dedin değil mi?
on altı aylık falan.
on altı aylık falan. Yani
Bak çekiniyor mesela. Yani şey, yani çocuk halinde.
Duman.
Ateş!
Ateş.
Gel buraya. Gel.
Gel, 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 gel. <laughs>
Çek çek otur çek.
Gel, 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 gel. Hadi oğlum.
<laughs>
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Dur. Gel. Ya bunları ben çocukluğumdan beri mamayla besliyorum. Küçüklüklerinden beri mamayla yiyorlar. Kaliteli kuru mama veriyorum. Yavruları olacak. E, mama karşılığı sahiplendireceğim yani.
İnşallah ya yavru.
Şey, şey yok yani kafamda hani.
Ateşin yavrusundan bir tane isteriz o zaman.
Abi sıkıntı canı sağ olsun, sıkıntı yok.
<laughs> İnşallah.
Bu hamile sandık değilmiş.
Bu dişi mi bu da? Ha bu dişi, o erkek.
Ultrasona gitti bugün. Dişi, ikisi de dişi erkek. Ultrasona gitti, boş çıktı bu. Ee, bunların yavruları mama karşılığı işte.
Ne zaman çiftleşmişti?
Abi otuz gün oldu.
otuz gün oldu.
otuz gün önce saldık bunları yan yana.
Bak biliyor musun? Ee, şöyle diyeyim. Arkadaşlar benim de Lara vardı. Lara da çiftleşmişti. Ocağın on birinde çiftleştirdik. Şubat'ın on beşinde, pardon Şubat'ın on altısında ultrasona gittik. Ultrasonda herhangi bir şey çıkmadı.
otuz altı günlükken. Yani.
Daha herhangi bir şey söyleyemem dedi. Hani var da diyebilirim, yok da diyebilirim dedi. Biz de gerçekten merakla bekliyoruz. on gün sonra tekrar gel dedi.
Hiç çıkacak mı?
kırk.
Yani şey gördüm yani öyle bir şey göründü mü içinde?
Yani belli olmuyormuş. Meme saldı.
Ha bunun daha bu daha hiç daha önce doğurmadığı için meme de salıyor.
Daha önce doğurmadığı için salmaz zaten.
İlk şey.
Son kırk gün falan, son on gün kala falan zaten karın yapıp meme salıyormuş.
Evet. Bir de bıraktık bunları, bu amatör beceremedi daha. Hani
Belli olmaz. Belki sen yokken açmış olabilir.
öyle olabilir işte. Yani o öyle bir ümit besliyoruz.
Yani tam ümidi kesmemek lazım aslında.
Ya olursa güzel olur.
otuz günde daha çok erken bir gün.
Tabii otuz gün önce soktuk bunları aynı yere. Ateş!
Kaldılar değil mi? Bir gün iki gün aynı yerde kaldılar.
Ne yapıyorsun oğlum? Kal, dört beş gün kaldılar.
dört beş gün kaldılar.
Çok yoruldu ama çok üstüne atlıyordu. Ya bu bu o gün ben bunu yarışmaya götürdüğüm zaman buna birincilik verdiler.
Kesin açmıştır ona ya.
Ee, yavru da sekiz buçuk aylıktı o zaman. Daha yarışmaya çok götürmem yani ama öyle köpek yarışmalarına çok şey yapmadım yani çok e, hoşuma gitmedi.
Evet.
Daha farklı, daha iyi değerlendirmeler olduğunu bekliyordum. Olmadı. Ee, köpeklerim güzel. Kimsenin bir değerlendirmesine şey yapmaya ihtiyacım yok.
Maşallah çok güzel.
Pis biraz bugün.
Hani daha da on altı aylıkmış, on altı aylıkmış. Daha da arkadaşlar hem sal olarak hem boy olarak hem kafa olarak daha çok genişler.
Öyle diyorlar, evet. Tabii. Yani üç yaşında falan bunlar tam kalınlığa ulaşır diyorlar.
Daha çok genişler. Tabi tabi. Tam köpek oluyorlar yani o zaman.
Şu an bu benim e, dikeldiği zaman, yani kafayı böyle şey yaptığı zaman
Gözümde enik. seksen yedi, seksen, doksan, seksen dokuz santim falan var herhalde.
seksen, seksen yedi ölçmüştüm bir ay önce. Biraz daha boy attı. Dikelince ama çok uzuyor yani.
Evet.
doksan bir doksan ikiye falan ulaşıyor. Bu aşırı sadıktır bana. Aşırı serttir yabancı hayvanlara karşı. Ee, ama diklenmedikleri zaman bir şey yapmaz kimse.
Evet.
Ama dikelirse biri bunu çok ezmiştir yani.
<laughs> Sıkı.
Arıyı. Ya tüyleri mesela aşağı doğru kaymış bugün.
Sıkıntı.
Ben anlamadım.
Islanmışlar galiba da onlar biraz ondan.
Ha, olabilir. Nur abi köpeklerim böyle. İnşallah bunlardan yavru alacağız.
Çok güzel. Maşallah çok güzel valla. Ateşin yavrusundan inşallah bir tane sahipleniriz.
Sana vereceğiz bir tane.
Hani bizim Lara kızan olduğunda keşke buraya getirseydik ama biraz aramızda uzak arkadaşlar. iki ay şey iki saat falan sürüyor yol. Hani çok güzel, beğendim bir erkek zaten. Ateş. Maşallah var.
Ya bu şimdi istiyorlar, çok istiyorlar da şimdi abi çocuğum benim yani. Hani vermem, para karşılığı şey yapmam yani.
Tabi tabi ya. Evet. Ateş.
Ateş.
Adam. Vallahi Melih, benim merak ettiğim konu tavuklar.
Bir gidelim şimdi yanlarına geçeceğiz.
Arkadaşlar içeride üç yüz kırk bin tane tavuk varmış. üç yüz kırk bin.
Evet.
Hani daha önce hiç bu kadar büyük bir kümese girmemiştim. En çok girdiğim büyük kümes yirmi bin taneydi. Bugün bakalım bir iki gerçekleştireceğiz. Hem bizim için hem de Melih'i ziyaret etmiş olacağız.
Evet. Şimdi yavaş yavaş şu tarafa doğru gidelim.
Yavaş yavaş tavukların içine girelim bakalım.
Evet.
Burada yumurta tavukçuluğu nasıl oluyor acaba?
Evet.